Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sıla, Gupse ve Hira ile beraber ne yapıyoruz?
Limon challenge.
Limon challenge yapacağız. Sırayla deneyeceğiz. Bakalım. Kimin yüzü eşkimeyecek? Kimin yüzü eşkimeyecek?
Ben.
Hira başla.
Ha.
Gupse. Çok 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 ye. Eşkidi. Senin yüzün eşkidi.
Hayır, ben en son yapsam.
Hayır, yapacaksın hadi. Sıra sende.
Olmadı, bekle. Bekle. Dudağıma geldi ama acıdı.
Dur bir daha deneriz.
O şifa.
Biraz eşkidi. Sıla... <laughs>
Geldi.
Sıla'nınki eşkimedi.
Ben bir tane daha yapacağım.
Tamam, yap bakayım Gupse.
Ben de bir tane daha yapacağım.
Yok, Gupse'ninki de eşkimedi.
Evet.
Seninki de eşkimedi. Umay.
Ben.
Ama boğazım yandı.
Seninki eşkidi.
Hayır, ben seninkileri çıkardım.
Eşkidi. Bir daha. Tamam. Hepsi <laughs> çoğunuzunki. Seninki eşkimedi, seninki eşkimedi, seninki eşkimedi. Umay'ınki biraz eşkidi.
Su gibi içtim.
Şimdi ben bir şey yapacağım.
<laughs> Çok tatlısın.